Herkese yeniden merhaba. Bugün hesap vakti. 23S 6 torba çimentoyu çekemez demiştim.
Ben de çeker demiştim.
Şimdi anlamıyorum da hiç üşenmeden 6 torba çimentoyu ta buraya kadar el arabasıyla getirdin. Bunlar bütün bu çabaların bir kutu albeni için miydi? İstesen ben sana alırdım.
Mesele sadece al beni değil yeğen.
Ne?
Enayi kuş malı yemek.
Hadi bakalım, inşallah o sözü ben sana yedirteceğim.
İyi olan kazansın o zaman.
Hadi bakalım.
İşte.
Kutuları da şöyle bir koyalım. İnşallah ikisini de ben yiyeceğim. Al beni de istemem ama olsun. Yiyeceğim gene de. İnat değil mi?
Şurada dursun.
Tamam.
Noter huzurunda.
Tamam.
İki elini al.
Alıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 torba çimentomuz var. Haydi bak.
Şimdi bulunduğumuz bölgede biraz rüzgarlı ama
Sesimizi yüksek tutacağız.
ne kadar inatçı ya. Arkasından dedikodusunu yapayım. Biraz zorlanıyor sanki. Ne oldu? Zorlandın mı canım? İnat etme.
Olacak.
Yardım edeyim mi?
Şunun çabasına bak ya. <laughs> Yazık, bayağı yoruluyor ya. Gel vazgeç. Vazgeç, vazgeç. Ay hain vay. Nazarım değdi.
Yoruldum.
Olmayacak sen yorma kendini.
Oh. Allah.
Ben sana ne dedim?
Abla sözümü dinlemek lazımdı.
Yani. Ay, ay, ay.
Gitmedi.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çıkamadı, iniyor.
Değil mi? Oh. Allah.
Bayağı yordu değil mi?
Nefes nefese kaldım. Gördüğünüz gibi ağırlığı yetmedi.
Maalesef çekemedi. Burada birileri enayi kuş mu demişti.
Vatan sağ olsun. Ablamız için enayi kuşta oluruz.
Ay istasyon yapma tatlım.
Kardeş kontenjanından faydalanıp yarım kutuya indirmesini talep ediyorum.
Avucunu yeme, ikisi de benim.
Oh.
Yoruldun, yoruldun. Ben sana mızıkçılık yapacağım dedim değil mi?
Niye mızıkçılık olsun ki?
İyi tamam neyse. Hadi yarısını vereyim ben sana.
Teşekkür ederim.
Sevmem ben zaten, al beni al beni.
Çok gani gönüllüsünüz.
Kesinlikle öyle. Hani brownie falan olsaydı kesinlikle öyle bir şey yapmazdım da. Evet arkadaşlar. Denedik ve olmadı maalesef.
Yapacak bir şey yok.
Çekemedi. Aslında çekse iyi olurdu.
Değil mi?
Yani aynen öyle.
Ağırlık fazla. Bunu 26 rahat çekiyordu. 29 rahat çekiyordu.
26-29 çekiyordu. Aynen öyle. Şimdi bazıları bunun çekip çekemediğinin ne önemi var diye sorabilir arkadaşlar. Bu nerede önemli bize? Mesela hayvancılıkla uğraşanlar var. Hayvancılıkla uğraşanlar için bu gerçekten elzem bir durum. Düşünsenize şeyleri çekecek, gübreleri vesaire.
Yem, gübre. Süt götürmek için alanlar oldu.
Veya evet süt götürmek için alanlar da var. İşte gerektiğini bu tarz taşıma işlemlerini yapmak için römorklu çapa makinelerine de ihtiyaç duyuluyor. Şimdi diyebilirsiniz traktörler varken buna ne lüzum var diye.
Evet.
Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Traktörler ağaç aralarına rahat girip çıkamazlar. Dar yerlerden geçemezler haliyle, çünkü cüsseleri iri yani.
Yani.
Bu şekilde ağaç aralarına rahatlıkla girip çıkabilmesi için veya bahçelerde rahatlıkla kullanabilmeniz için çapa makineleri olmazsa olmaz.
Gerçekten öyle.
Bayağı yoruldum.
Çok patinaj yaptı, olmadı.
Olmadı. Ama hafif yani. Çekmemesi normal değil mi? Bir de kayışlı.
Ne bileyim, toprak da iyi görünce dedim yapar bunu.
Toprakta iyidir de bir kere burası say. Biliyorsun yani taşlı maçlı. Bir de zaten kendisi küçük.
Değil mi?
Bir de biz kaç kilo yükledik? 300 kilo yükledik oraya.
Net 300 kilo. Römorkun da ağırlığı var.
Yani garibimi yordum. Bu arada çıkan o cayırtı şeklindeki sesler neyden kaynaklanıyor? Vites geçişlerinden.
Kayış motora gücü verirken o ses geliyor. Maalesef.
Normalde kullanırken bu şekilde yani söyleyemedim. Sürüm yaparken bu şekilde bariz yüksek sesler çıkmıyordu.
Evet.
Burada gerçekten zorlandı ki sen de zorlandın.
Neyse bakalım.
Neyse, ne yapıyormuşuz? Öyle havadan atıp tutmuyormuşuz.
Vatan sağ olsun.
Kazandığım 3. iddia.
Bakalım bakalım şunlarda. Kaç tane varmış bir kutuda.
Dur dur, ben köpek möpek gelir diye, hani biz yokken gelirler diye düşünmüştüm. Taş koydum üstüne ama <laughs> gidemedik ki.
Neyse bakalım. Hadi.
Hadi bakalım. Kaç tane var içinde?
24.
24 mü?
Güneşten çekelim bir hale olmuşlar. Hadi.
Tamam, alayım hadi gidelim. Arkadaşlar 23S'i 300 kiloyla denedik. Rampayı çıkacak mı çıkmayacak mı diye, gördüğünüz gibi çıkamadı. Çekmedi. Ben demiştim, birileri boş yere iddiaya girdi. Siz de denemeyin yani. <laughs> Özetle bu. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sorularınızı, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.